Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçiler, değerli aboneler. Evet, akrep ve yükselen akrepler. Bakalım Kasım ayı içerisinde aylık yorumda sizlere neler bekleyecek? Çünkü önemli konular var arkadaşlar. Biraz geç olsa da çekmek zorundaydım. Evet sevgili akrepler. Şimdi tabii ki eğer ki 22 Kasım'a kadar, tabii ki 22'sine kadar böyle bir popülerlik sizde başlıyor. Yani adeta ışıldıyorsunuz. Karakter ve kimlik özelliklerinize tabii ki dikkat çekiyorsunuz. İletişiminiz, duruşunuz, ne istediğinizi biliyor olmanız, kararlar, tabii ki planlar. Yani böyle bir dikkat çeken, koşturan, konuşturan yani bir farklı auranız var. Bu ay gerçekten tabii ki ne istediğinizi bildiğinize göre bir takım yeni başlangıçlar olabilir, girişimler olabilir. Bu anlamda çok hoş. Biraz sağlığa yalnız dikkat etmek lazım. Güneş yükselenden geçerken bazen bazı kronik sağlık sorununu tetikleyebilir. Efendim gelelim dolunaya. Bu ayki dolunay bir boğa dolunayı, evet. 16 Kasım'da 24 derece boğa burcunda, dolayısıyla 7. evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Biliyorsunuz boğa karşıt burcunuz, yani 7. eviniz. Şimdi tabii ki bu karşıt evinizdeki ne oluyor? İlişkilerle ilgili bir alanda dolunay demek ki bize ilişkilerle ilgili haberler getirecek. Şimdi bu ne demek olabilir? Aşk hayatınız ve evliliğiniz. Giden bir ilişkiniz vardır. Nihayet biter ya da efendim aşk hayatınızda güzel gelişmeler olur, bir seviyeye taşınır, bir şey olur değil mi? Ya da seveceğiniz hayatında güzel gelişmeler olur. Orası evlilik, yani tabii ki evlilik konuları olabilir. Eşten bir takım haberler gelebilir. Evet, evlilikte tabii ki bütün bunlar mümkün. Yani sosyal çevreye girmek ya da arkadaşlarınızla ortak gündemler, bir arkadaşınızdan gelebilecek haberler, ticari konular dedik, güzel bir müşteri gelir, bir iş teklifi gelir, ne bileyim efendim gelir de gelir. Ortalıklarda yeni bir aşk getirsin, neden olmasın, evet. Sevgili yükselenler, akrepler, bir dava açmayı düşünüyorsanız doğru avukat denk getirebilirsiniz. Davanız neticelenir ya da davalı konularda bir haber gelebilir. Evet, şimdi gelelim 22 Kasım itibariyle Güneş artık Yay burcuna giriyor ve sizlerin doğum haritasında ikinci evinize giriyor. Demek ki Güneş'in 22 Kasım itibariyle ikinci evinize veya geçişiyle beraber artık Odağınız parada ve finansal konularda efendim. Evet, başlıyorsunuz gelir giderlerinize göz atmaya, maddi konular, kararlar vermeye çalışıyorsunuz. Belki çözümler arıyorsunuz. Gelir giderlerinizi bir dengeye oturtmaya çalışıyorsunuz. Belki beklediğiniz paralar gelebilir efendim. Böyle finansal konular, hesap, kitap. Tabii ikinci evden güneş geçerken belki bir mülk alırsınız. Mülk satar, bunlarla ilgili gelişmeler olabilir. Orası aynı zamanda kariyerle bağlantılı. İşte parayı kariyerden kazanıyorsunuz. Dolayısıyla hani iş hayatı, iş konuları ön planda. Orada bir haber gelir. Belki de bazılarınız iş arıyor. Orada bir hareketlilik olabilir. Bu anlamda da güzel. Buraya kadar her şey yolunda. Aslında şimdi diyeceksiniz ki böyle bir Merkür Retrosu var. Evet, doğru. Yani sevgili yükselen akrepler 26 Kasım itibariyle 15 Aralık'a kadar Merkür Yay burcuna gerileyecek. Yani sizlerin doğum haritasında ikinci evinizde 26 Kasım itibariyle 15 Aralık'a kadar devam edecek. Bu süreçte maddi kaynaklar, finansal konular çok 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 dikkat. Evet, burada dikkatli olmalısınız. Beklediğiniz sürprizler, borçlar ödemeyi ertelediğiniz, belki de unuttuğunuz bir takım finansal böyle engeller çıkabilir. Dikkat edin. Bunu ödememiş miyim? Olabilir. İşte ödememiş olabilir miyim gibi karşınıza bir borç çıkabilir. Bir şeye dikkat edin ve alışveriş ederken de dikkat edin. Böyle ayıplı mal alabilirsiniz. Paranın üstünü yanlış alabilirsiniz. Karışıklık olabilir. Bir şey de kitleye işte bir şey kitleyebilirsiniz. Yani size dikkat edin diyorum arkadaşlar. Zaten büyük alışverişlerde yapmayın. Mümkünse tabii ki retronun size olup olabileceği tek faydası belki de evvelden kaybettiğiniz bir eşyanızı bulursunuz. Elini cebine atarsa o da yüzük burada mıymış falan gibi dersiniz. Böyle bir 200 kağıt çıktı falan, işte bir şey oldu, ne olur, böyle bir şeyler olabilir. Tabii ki ikinci ev kariyerle ilgili bağlantılı da şimdi sanki 26 Kasım 15 Aralık döneminde de kariyere dikkat edin, ilişkilerinize dikkat edin. Böyle bir yavaşlayabilir, aksaklıklar olabilir. Tabii ki böyle işmiş değiştiriyorsunuz. Daha evvelden başvurduğunuz bir işten geri dönüş olabilir. Lakin zamanı değildir ama imza atmak için benden demesi sevgili yükselen akrepler. Yani tabii ki Merkür Retrosu'nun özellikle ikili ilişkiler ve iletişim anlamında birçok yorumu var. Bütün bunlarla ilgili detaylı bir yayın. Evet sevgili akrepler, bir dahaki yeni yayında görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.